Arkadaşlar merhaba, yeni ve farklı bir video türüyle birlikteyiz. Bu benim kanalımdaki ilk gezi videom olacak. Biraz da anı kalması için hem de biraz farklılık olması için böyle bir video çektim. İzmir'de Adnan Menderes Havaalanı'ndan Dubai'ye doğru yaptığım yolculuğun önce ön hazırlığından bahsediyoruz burada. Ön hazırlığını gösteriyoruz, check-in işlemlerimizi yapıyoruz ve daha sonrasında eşimle beraber uçak saatini beklerken valizlerimizi yerleştirdikten sonra yavaş yavaş uçağa doğru yol alıyoruz. Yaklaşık dört saat sürüyor arkadaşlar yolculuk ve doğrudan uçuş var. Yani herhangi bir şekilde İstanbul veya başka bir yerden aktarma yapmanıza gerek yok. O yüzden doğrudan gidebiliyoruz. E bu da bizim adımıza tabii ki bir avantaj olmuş oluyor. Durduk yere zaman kaybetmiyoruz. Ve burada da havalanıyoruz artık İzmir'den ve yavaştan Türkiye'ye veda etmek üzere havaya doğru gidiyoruz. Tabii e, gönül ister şöyle bir şeyler yiyerek içerek gidelim ama yani bir su bile iki euro iken çok da mantıklı bir tercih değil. Çok da fazla videoyu sulandırmadan burada tekrar biz bir gökyüzü manzarasıyla yolumuza devam edelim. İşte bu da Dubai'nin havadan çekimi, gerçekten tam anlamıyla ihtişamlı, gösterişli bir yer. E, her anlamda ışıl ışıl ve tamamen hani e, cezbettiren, kendine bir albenisi olan bir yer olarak karşımıza çıkıyor Dubai. İnsan hakikaten bir heyecanlanıyor. Yukarıdan baktığında bile videolarda gördüğü yerleri artık canlı canlı görebileceğini hissedince. Burası bizim otelimiz arkadaşlar. üç yıldızlı bir otel. Ancak üç yıldızlı olmasına rağmen gayet de hani bizim standartlarımıza uygun, e, mantıklı, tercih edilebilir bir otel. Yani öyle bir çok da öyle temiz olmayan ya da çok da standart altı bir durum burada karşımıza çıkmıyor. Gayet de işimizi görüyor ve gezimize ilk olarak nereden başlıyoruz? Dubai Marina'dan. Arkadaşlar burada Dubai Marina'da zaten çıkar çıkmaz inanılmaz bir sıcak karşılıyor bizi. Yani şöyle söyleyeyim size, sanki saunaya girmişsiniz gibi düşünün. Bunu hakikaten abartmıyorum. Dışarıya çıkıyorsunuz, beş dakika on dakika fotoğrafınızı çekip doğrudan koşa koşa otobüsünüze gidiyorsunuz. Başka türlü herhangi bir şekilde devam etmek mantıklı değil zaten. Burada da e, zenginler evlerine doğrudan işte böyle teknelerle, ne bileyim gemiden ulaşmak için e, bu yeri yapmışlar. Ve Dubai Marina'nın hikayesi genelde böyle. Burası da Palm Adası arkadaşlar. Palmiye Adası ve onun en uç noktası. Zaten hakikaten görsellerden bakarsanız palmiye şeklinde. Buradaki denizin illüzyonuna da aldanmayın arkadaşlar. Çünkü deniz hakikaten bildiğin çay suyu gibi yani. Hakikaten öyle gireyim de bir serinleyeyim, bir kendime geleyim, bir nefes alayım gibi bir şey diyebilmeniz hiç mümkün değil. O yüzden öyle bir hevesiniz olmasın diyoruz. Ve biz serinlemek için Dubai Mall, yani Dünya üzerindeki gerçekten en önemli alışveriş merkezlerinden aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, her markanın kendine has, yani ortak bir mağaza kurup da işte burada şu ürün de var, bu ürün de var değil. Hakikaten hemen hemen her mağazayı ben burada gördüm. C Z N Burak da var restoranlar açısından baktığımızda ve burada bile bir ihtişam söz konusu arkadaşlar. Peki alışveriş yapalım mı? Ucuz mu? Değil. Zaten burada dirhem kullanılıyor. E, dirhemi zaten yedi liraya denk geliyor. Yani bir dirhem yedi lira. E yedi ile çarpınca yani yüz dirhemlik bir şey alacak olsan e, yedi yüz liraya denk geliyor. E, onu oturur zaten biz ne yaparız? Türkiye'den de alabiliriz arkadaşlar. O yüzden e, burası pahalı değil. Bizim maalesef alım gücümüz buna çok fazla yetmiyor. O yüzden biz de e, şansımızı çok fazla zorlamıyoruz burada. İşte manzaraya bakıyoruz, dükkanları geziyoruz, mağazaları geziyoruz. Biraz işte bir şeyler yiyoruz. E, biraz anın tadını çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu her yarım saatte bir olan su gösterisi arkadaşlar. Dubai'de e, nerede arkadaşlar? Burjkhalifa en yüksek yer, en yüksek tepe olan Burj Khalifa'nın civarında olan E, ne arkadaşlar burası? Önemli bir hani gösteri merkezi gibi düşünebilirsiniz burayı. Ve burada ne yapılıyor arkadaşlar? Burada yapılan şey şu. Hani yarım saatte bir ışıklı gösteriler üzerinden e, hani insanların dikkati çekiliyor. Burada tabii müziği kestik ama burada tabii arkadan Arapça şarkıların da çalındığını düşünebiliriz. Hani daha da güzel bir görüntü olması açısından gayet de mantıklı ve yarım saatte bir bu gösteri yenileniyor zaten. Bu da e, bizim adımıza hani oraya gittiğimizde e, tam da denk gelmiş olduk. Biz de izlemiş olduk ve böylece bu yarım saatlik gösterini, daha doğrusu yarım saatte bir olan kısa gösteriyi de yakaladık. Ve tabii ki dünyanın ve Dubai'nin en ikonik sembollerinden Burjkhalifa. Burası için arkadaşlar aslında çok ayrı bir video çekmek lazım ama sekiz yüz yirmi sekiz metre uzunluğunda ve dünyanın en uzun gökdeleni deyip şimdilik kısaca geçeyim ben burayı. Ve tabii ki de gece ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekne turu. Gerçekten inanılmaz bir manzara. Yani Dubai'ye gittiğinizde bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Tekneye biniyorsunuz. Açık büfe, eğlence, danslar ve mükemmel bir manzarayla turunuzu tamamlıyorsunuz. Yani şöyle bir ortamda e, yemeğinizi yemek gerçekten insanı kendine ayrıcalıklı hissediyor, hissettiriyor. Bu arada karşımızda gördüğümüz şey e, Dubai Eye, dünyanın en büyük e, dönme dolabı. Burada bir ara rehberimizin verdiği bilgiye göre bayağı yemek falan da yeniyormuş ama şu anda arızalı olduğu için kullanılmıyor ama mükemmel bir görsellik var. Bu da teknenin içinden bu abimiz de böyle e, gerçekten enteresan danslarıyla. Bunu bir iki yerde daha gördük burada. E, yani bu tarzda böyle ışıltılı gösteriler açısından baktığımızda demek ki onların kültüründe bu sevilen bir şey. Gösterişi seviyor adamlar.
Ve diyoruz ki bir de Dubai'ye yukarıdan bakalım. Bu gördüğümüz Dubai Frame. Yani e, bu da yine dünyanın en büyük, en büyük, en büyük, hakikaten en büyük bu da çerçevesi arkadaşlar. Yani buranın mantığı yukarıya çıkıp baktığınızda bir tarafta eski Dubai, diğer tarafta yeni Dubai söz konusu. Ve biz de diyoruz ki buna neden tepeden bakmayalım? Yani yaklaşık yüz elli metrelik bir yukarılık var, yani yükseklik var daha doğrusu. Aşağıya doğru baktığımızda kendimizi gerçekten sanki böyle havada yürüyormuş gibi hissediyoruz. Bu da enteresan bir duygu katıyor insana. Bir de şu açıdan göstereyim istedim sizlere. Yani Dubai'yi yaklaşık yüz elli metre yukarıdan nasıl görüyoruz? Zaten klasik bir poz olarak herkes yürüyor ve yürümekten bile bazen e, çekinen insanlar da oluyor. Bu da işin ayrı bir tarafıydı tabii. Ve daha sonrasında gerçekten e, vizyonlarına hayran olduğum bir şey var arkadaşlar. Burası e, Dubai'nin gelecekteki halini gösteren bir e, simülasyon yapmış adamlar. Yani buraya gelmeden önce, bu bölüme girmeden önce Dubai'nin geçmişteki halini görüyorsunuz. Şimdiki halini zaten yaşıyorsunuz ve bir de gelecekteki halini gösteriyor adamlar size. Yani diyorlar ki kardeşim biz bundan elli yıl sonra işte e, şehir buna benzeyecek, sağlık şartları buna benzeyecek, okul buna benzeyecek. Şimdi buna benzer veya benzemez ama adamların vizyonuna saygı duymak lazım. Gerçekten bu açıdan bakıldığında e, bunun Arabı, Türk'ü, İngiliz'i yok arkadaşlar. Vizyon sahibi vizyon sahibidir. Vizyon sahibi olmayan vizyon sahibi olmayandır. Yani gerçekten iyi ve kötü olarak ayırmak lazım insanları. Bu e, mantığa bir kere daha burada ulaşmış olduk. Çünkü Dubai'nin bugünkü haline gelmesinde oranın emirinin büyük bir katkısı var. Bundan yirmi yıl önce demiş ki adam, ya arkadaş bu petrol petrol nereye kadar? Bugünün birinde bitecek. Biz kalıcı bir şey yapalım. Bu petrolü hazır varken turizme dökecek şekilde yatırımlar yapalım ve insanları buraya kalıcı bir şekilde çekelim. Bu bir vizyondur arkadaşlar. Yani hani o yüzden bu açıdan bakıldığında gerçekten adamların hayal gücüne, hayal dünyasına ve bunları ifade etme biçimine, yani çekici gelecek şekilde ifade etme biçimine de saygı duymamak elde değil. Neyse biz gezimize devam edelim ve gezimizin bu kısmında da tabii ki de çöle gidiyorsak işin ucunda bir safari olmalı. Şöyle bir ortamda, yani lüks sayabileceğimiz bir araçla kumların arasından böyle gerçekten sallana sallana, şu an değil tabii daha henüz safari alanına gelmedik ama sallana sallana gidiyoruz. Safariden çok fazla video çekebilmem mümkün değil. Zaten hani aracın içerisinde dengeli durmak bile başarı olduğu için biz daha çok çölün içerisinden videolar çektik. Güzel fotoğraflar, kareler de yakaladık. Ve daha sonrasında da ne yaptık arkadaşlar? Çölün ortasında bizler için hazırlanan e, yemek alanında güzelce yemeğimizi yedik. Yemekler güzel mi? Yani tartışılır. Bizim Türk mutfağından sonra nereye gitseniz yani soru işareti ama aç kalmazsınız yani. Yine kebap mebap bir şeyler var.
Hazır yemeğimizi yemişken bütün otantik deneyimleri yaşamamız lazımdı tabii ki eşimle. Ne yaptık burada da? Deveye bindik. Düşmeden bunu başarabildik arkadaşlar. Yani çok mu zor? Değil tabii ki yani hani ama üç aşamalı bir kalkışı var. Yani biz de yani varıp da her gün günlük hayatta deveye binmediğimiz için acaba dedik başımıza bir şey gelir mi, ama tek parça halinde bindik ve indik eşimle. Ve daha sonra hem yemeğimizi yedik hem de ne yaptık? Böyle yine gösterişli işte ateş şovları falan filan e, gibi böyle eğlencelere kendimizi bıraktık. Aslında bu gösteri beni çok etkiledi. Çok gerçekten canlı performans olarak da müzikli falan izletmek isterdim size ama şimdi telif falan olursa video temelli zarar görür diye artık sessiz sedasız bu şekilde en azından nasıl bir eğlence türü olduğunu görebiliriz deyip geceyi bu şekilde kapattık arkadaşlar. Ve ertesi günü nereye gittik? Dubai Eski Çarşısı'na. Bu İzmir'i bilenler için söylüyorum, bildiğin Kemeraltı. Ama buradakiler çok daha atak. Yani gerçekten yürümeler, yürümeniz imkansız yani. O açıdan bakıldığında e, evet bir şeyler aldık, işte magnettir, süs eşyasıdır falan. Yani hani çok uygun değil arkadaşlar. Adamların bir günahı yok. Az önce de dediğim gibi yine bizim paramızın maalesef buradaki alım gücünün düşük olmasından dolayı yani bir magnet on dirhem olsa yetmiş liraya denk geliyor. Hadi olsun elli lira yani indirimli falan. Ona göre yine aklınızda bulunsun. Ve gezimizin son kısmında Abu Dhabi'ye geçiyoruz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti olan Abu Dhabi'ye geçiyoruz ve Şeyh Zayed Camii'ne giriyoruz. Çok gösterişli burası da. Gerçekten yani gösteriş konusunda bu adamların hani dünyanın her yerini gezmedik ama herhalde geçebilecek herhangi bir e, ülke olmadığını düşünüyorum. Bu da gerçekten çok ihtişamlı ve güzel bir cami. Zaten hani bütün e, ürünleri, bütün eserleri dünyanın en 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 işte en uzun, işte ne bileyim denizin ortasında yapılan en yüksek gibi özelliklere sahip olduğu için burada da şaşırmıyoruz. Bu arada videoyu tamamlarken şu bilgiyi de vereyim. E, Burj Al Arab Oteli de dünyada e, yine denizin içerisine yapılmış ve yedi yıldızlı bir otel. Çok güzel. Buna gittik mi? Gittik ama gezimizin sonlarına doğru biraz da böyle hani sadece fotoğraf çekip bitirdiğimiz için çok fazla video çekme imkanımız olmadı. Evet arkadaşlar, böylece gezi videomuzun da burada Dubai gezi videomuzun da sonuna geliyoruz. Farklı bir video türü yapmaya çalıştık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar, iyi günler.